Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekiyoruz.
Evet.
Bakalım neler olacağız.
Evet arkadaşlar.
Başlayalım. Dükkandan şöyle başlayalım.
Abi benim hediyem varmış baya.
Ya ben bunu aldım aslında ama yani bunu almam bir imkansız. Arkadaşlar.
İmkansız, evet.
Sız çünkü şeyim yok. Ama burada yani 1500 mücevher falanlar filanlar, böyle değişik değişik şeyler var. Belki kıvır zıvır belki alabilirim.
İki, iki tane biliyorsun değil mi?
Yani. Biliyorum. <laughs> Unutuyorum arkadaşlar bu arada.
O yüzden söyledim.
Burada bir şey var mı? Yok.
Aa, sende hiç ödül yok mu? Bende kupada var, dükkanda var.
Yok. Var mı?
Ha, yeni etkinliğim var.
Dükkanda benim de vardı. <laughs>
Ama kupada da var bende. Bak. Aa, bak.
Hı?
Kupaya bak. En çok kupada hediye var.
Benim bu kupada bir 200'lük var, bir de star hediyesi.
Bende 800.
Arkadaşlar bu arada 7150 kupaya ben çok gelmek istiyorum ama maalesef yapamıyorum.
Abi zaten açamayacaksın ki Emre sen ya.
Benim en yüksek kupalı 675'lik Mo.
Abi bir ay açarsın Emre ya.
Yani. Evet arkadaşlar, benim hesabımda bir şey olmadığı için Ertuğrul'un hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabıma giriş yapıp geldim. O zaman ilk başta dükkandan başlayalım. Her zaman aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler.
Abi ben de... Abi bak az önce gördün mü?
Bu aynı değil. Bu da aynı değil.
Bu işte yok.
Bu da
Aynı değil.
5 kredi.
Abi güzel.
Abone oldunuz mu?
Oldunuz oldunuz.
Bence oldunuz. Like.
Bence de.
Hemen. 5, 4, 3, 2, 1. Attı. Tamam, bitti.
3, 2, 1.
Attılar attılar çoktan.
Atın.
Oğlum 2 tane nasıl yaptın sen?
Ne sandın?
<laughs> Oğlum 100 kupa nasıl aldın sen? Yok 100 değil, 150.
Abi ben Leon'la oynadım. Botlar geldi. Evet, hep botlar geliyor. <laughs> Çok kolay. Çok kolay yaptım. Leon'u 300 kupa yaptım sayılır.
Ertuğ senin hesabında şu an hiçbir şey kalmadığı için Ertuğ'un hesabından çıkış yapıp geliyorum.
Ya da yaptım.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim. O zaman yavaştan oyunumuza başlayalım.
Abi bir dakika, istek atma.
No cap is no. Hemen Edgar'a gelen mi?
Leon'a bak.
Edgar'a gel.
Abi 400 kupa oldu sayılır lan Leon.
Tamam, Edgar'a gelir misin? Kupa kasacağız biraz. Kupa kasalım.
Hayır, ben Leon'u 400 yapmadan, 500 yapmadan. Abi ben Leon'u 500 yapıp Edgar'ı kasacağım. Abi.
O zaman 3, 2, 1.
500 kupa yapıp kupa kasacağım.
Haydi geldik. Bir dakika, geldik.
Mama, mama,
Sen ne dur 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 dur. Dur.
arkadaşlar Edgar var, Edgar'ı.
Biri ay şöhretinde, biri Mars şöhretinde.
Abi düşünsene bütün karakterleri tek diyoruz.
Bu arada bir tane oyunda tekleyebiliyoruz yani.
Evet, canı azsa tabii.
Alalım biz şunları. Şu Nita'yı da, Nita'yı da, şu Piper'i de, Piper beni öldürdü.
Oğlum siz kimsiniz lan? Piper sen kimsin lan?
Lan bari onları ben al.
Öldürdüm. Lan sen kimsin lan, beni fare gördü.
<laughs> Lan ne faresi? Doğru, ben fareyim.
Ama bu arada Leon'un faresi değilsin.
Oo!
Oy abi bu ne sıkıyor? Oha.
O ne oğlum?
Abi 5000 sıkıyor.
Nani, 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 Nani o, Nani.
Abi 5000 sıkıyor.
Nani. Oğlum onun 4 enerjisi var, Nani o.
5000 sıkıyor. Benim 6 enerjim var. Beni 2 vuruşlar.
Oo, burada Edgar var. Saldır oğlum.
Edgar nerede? Gel bakayım. Hop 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 kardeşim siz kimsiniz?
Allah! Hop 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 mu? <laughs> Ben nasıl aldım lan onu?
Ama ben öldürdüm. En çok ben vurdum.
Hasarı sen verdin ama.
Evet. Son vuruşu sen bir vurdun.
Oğlum adam beni şöyle şeyli yapıyor ya.
Abi.
Ben niye sana vuruyorum? Adam tam gözümün önünde, ben niye sana vuruyorum? Oh my god.
Oh shit.
Oh my god.
Edgar sen kimsin Edgar?
Şu aşağıda birim var.
Gel bakayım.
Yok.
Gel bakayım Edgar. Gel. Gel bili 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 gel. Gel bili bili bili. Abi ölürsen sıkıntı yok.
O da bana 7128 vurdu.
Gel bili bili bili. Gel bili bili bili.
Sen alamazsın sen.
Gel bili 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 bili.
Alamazsın, uğraşma. Sen almadın çünkü.
Oha lan. Oğlum bu ne? Oğlum adamlar.
Ona karışma, ona karışma, ona karışma. 7586 vuruyordu herhalde.
Oha.
Bak bak bak.
Abi seni tekrar anısını. Oha. Abi diğeri 5600 vuruyor. Abi diğeri 5600 vuruyor.
Saldır oğlum.
Abi 6000 vurdu lan.
Adam sana tek attı Piper. Piper sana tek attı. 7. olduk. Tekrar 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 tekrar.
Aa 20 kademe. 20 kademe oldu. 20 kademe. Nana. Nana.
Tamam dur, yeter yeter. Bitti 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 bitti.
Rana.
Arkadaşlar bugün
Rana.
tam 10 kişi oldu, dur. Dur. Tamam dur, oyun başladı. <laughs> Durdu, nasıl da durdu ama. Tamam yeter.
Tamam tamam.
Yeter, yeter oğlum, yeter.
Miau. Galaxy mi? Hangisiyim ben?
Ha şusun sen.
Hayır bilmiyorsun hangisiyim?
Bu.
Hayır bilmiyorsun.
Bu. Bu.
Ya bilmiyorsun. Abi git.
Görüyorum ki oğlum, oradan görüyorum.
Git bir. Git. Git oğlum. Git be.
Hı.
Oğlum git. Çalının içine gir.
Girdim.
Oğlum bakma.
<laughs> Ne görmüyorum.
Hangisiyim ben?
Sen şusun.
Yanlış bildi. <laughs> Gel lan buraya, kulağını takip ediyor.
<laughs>
Kulağını takip ediyor. La kulağım gitti la. Bay bay bay. Oha Kit. Şimdi seni geberttim Kit.
Oğlum Bro 8 var. Oh my god.
Abi sakın Kit'e yaklaşma.
Aa, hay hay.
Al sana Kit.
Miyav. <laughs> Bro 8, bro 8, bro, bro.
Oha. Vur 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 vur.
Sakin ol bro, bro.
Abi sakın ona yaklaşma.
Saldır.
Abi 5000 vuruyor. Kafayı mı yedin? 5000 vuruyor. Aha burada canı Allah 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 ağzıma yaptı.
Aa. O zaman ben kaçar. Emmi kit geliyor, kit geliyor.
Abi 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 gelebilir, sen onu öldürebilirsin.
Gelme, gelme, gelme. Öldüremem.
Öldürebilirsin.
Hayır, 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 hayır. No, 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 cat please, no, no, no.
Ama gitme diyorum ben sana. Suyun yanına git.
Nereye gideyim?
Ben de olunca zaten öldüreceğim.
Tekrar gel. En azından artı bir kazandık.
Artı 4 kazandım. Ben daha vurduğum için. Ya git.
Arkadaşlar şiddet korku içermez. Bilginiz
Seni şimdi.
<laughs> Yok bir şey ya. Bunlar ufak tefek sinek ısırmaları, bilginiz olsun arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar siz bunu takmayın.
Sen ne diyorsun lan sen?
<laughs> Tamam tamam, dur dur, oyuna başladık, hem sakin ol. Ben bunu alırım. Bak şimdi.
Ben bu ikisini alacağım.
İçine girdim 2000 vuruyorum, dışına geldim 1100 vuruyorum.
Ben içine girdim. 950 vuruyorum.
Aa.
Dışına girdim 780 vuruyorum. Aha. Aa. Ateşe düştüm. Aa. Abi seni gebertiyorlar mı?
No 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 no. No.
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Kanka yürü git kanka. Kanka gelmiyor bak. Bak gelirse pişman olursun bak. Bak pişman olursun.
Ya şimdi seni birazdan pişman edeceğim. Pişmaniye gibi.
Neredesin? Neredesin oğlum?
Pişmaniyede yanımda şu an.
Oğlum nerede lan bu?
Yanında.
Ay yo yanımda değil.
Şurada şurada. Ananın yanındaymış. Yanındaymış. Bak bak dedim sana, yanımda yanımda.
Ama senin yanındaydı.
Aa. Aa.
Uy, al sana.
<laughs> Atı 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 atı.
Oha. Abi oyundaki en güçlü benim.
Ortadaki güç küpü için kaza şey yapıyorsunuz.
Abi oyunda en çok enerjili benim.
Yo.
Vallahi evet. Şimdi hangisiyim kanka ben? Ben yokum. Beni görmeyin bir siz. Bak ben öldüm. Bak ben öldüm. Ben yokum.
Burada arkadaşlar, burada.
Abi bak gösterme.
Burada burada.
Ya gösterme.
Oh my god. Wow.
Oğlum sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Abi o gelsin, ben onu öldüreceğim. Sen benim yanıma gel. Korkma sen. Ben onu öldürürüm.
Korkuyor.
Korkma korkma. Lan sen kimsin lan? Vur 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 vur. Allah sıçtık.
Oh, geri geldi.
Allah.
Oh my god. Ben şimdi ne yapacağım?
Ama orada.
Abi ben küçücük bir fareyim ya. Yuh.
Adam seni tekledi.
Çıkalım. Ender. Hadi bir efsane bir.
Ender. Süper Ender. Destansı. Oo benim şansım güzel. 206. Nice. Evet arkadaşlar bugün 28'e geliyoruz.
Nice.
Ve burada arkadaşlar buradan 30 elmas alıyoruz.
Oo 21.
Evet arkadaşlar 30 elmasımızı alıyoruz. Şöyle. Oh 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 oh. Evet arkadaşlar kaç elmasımız olmuş?
Ertuğrul yok. Ertuğrul yok.
Ya ben varım.
Tamam var tamam.
44 elmasımız olmuş.
Tamamdır. 44 mü benim 36. No. Öleceğim birazdan.
Ben 28'den aldım bu arada. 28 değil ben.
No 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 no.
Na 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 na.
Sen şimdi.
Anamın
Tamam dur hadi oyuna başlayalım.
Leon ya.
Ben ne oynasam?
Sen bunu seçme. Sen bunu seçme, ben seçeceğim bunu.
Let's go! Bling bling.
Aa, Edgar'da görevim var.
Let's go! Bling bling.
Edgar'da görevim var benim.
Benim neydi görevim var? Ole. Ole.
<laughs> Öyle öyle. Ben de Edgar. Sos be. Oğlum sen Mo değilsin ki. O yüzden sana iyi bakmayacağım. Sen Mo değilsin çünkü.
Benim sana bakmam lazım. Bu daha yaşlı Oli.
Yo, öyle daha yaşlı olabilir.
Oli 99 artı.
Yo.
Abartma, öyle ölmedi.
Oli 60 artı değil mi arkadaşlar?
Yo yalan söyleme, o daha yaşlı değil. 32 falan.
Nereden biliyorsun?
34.
Nereden biliyorsun?
Google'a sordum.
Ya senin
Brawl Stars'a sordum, bana dedi ki daha 33 yaşında o ya. Sen boş ver onu. Sesi de bak kalın kalın. Tamam 33 yaşında.
Ne diyor?
Sen boş ver.
Sen oynama, ben oynayayım. <laughs>
Ben vallahi proyum.
Ertuğ böyle köşelerden gidelim. Neyle karşılaşırsa.
Allah. Dynamite, Dynamite, Dynamite. Son anda kalkanımı kullandım. Ve ben de öldüm.
Oh Leo.
Abi alta git.
Leo.
Altta 3 tane enerji göreceksin. Ben ve Dynamite öldü orada. 3 tane enerji alırsın.
İndim, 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 indi. Oh my god.
Oğlum beni bekle lan.
Hop hop hop.
Adam. Adamsın. Evet patronum. Kimi öldürüyoruz?
Hemen şuradaki kiti alıyoruz.
Git. Ben feda ederim patronum.
Wow.
Gel lan buraya Yasi.
<laughs> Bak şimdi nasıl öldü.
Patronum ölürsün. Patron, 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 patron.
Allah! Ah. Ay ya.
Abi bir daha, bir daha. Tekrar, tekrar.
O değil, diğeri. Ne yapıyorsun? Bunlar da benim. Ne şu? Çok şey yaşadı arkadaşlar. Bu lamalığı da var.
Aha Leon. Efendim hangisini öldürüyoruz?
Arkadaşlar bunun lamalığı da var. Siz şey yapmayın.
Evet patronum, hangisini öldürüyoruz?
Lamayı. <laughs>
Ya abi hadi.
Tabii şaka yaptım.
Söyle.
Kit.
Kit yok.
Meeple.
Meeple yok.
Piper.
Piper ha, var.
Colt, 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 Colt. Colt Dynamite. Colt Dynamite. Colt Dynamite.
Abi Dynamite alırım.
Colt Dynamite Miko.
Abi üçünü de alırım ben.
Colt. Colt Dynamite. Oğlum Thanos var oyunda. El Primo Thanos.
Thanos mu?
Thanos.
Thanos'u şimdi geberteceğim.
Adı Thanos.
Thanos neredesin lan?
Oh my god.
Abi Jolt geliyor ya.
Havada uçayım ben ya biraz.
Oğlum nasıl havada uçacağım?
Uçurum ya.
Oha orada Jesse ve Jolt kapışması var. Aa bana hiç sıkamadılar.
Yanlış yere vurdum. Oyun.
Patronum hangisini öldüreyim?
Oradaki skanı öldür.
Jesse gel lan buraya Yassi.
<laughs> Yasin oğlum. Yasin o.
Selamun aleyküm ya Jesse. Oğlum sana.
Ne oluyor oğlum orada?
Lan Jolt seni gebertirim oğlum.
Oğlum ne yaşıyorsunuz siz orada? Oğlum siz orada ne yaşıyorsunuz?
Abi.
Ben buradayım.
Abi sakın gitme yanlarına. 9600 vuruyor.
O sırada.
Abi 9600 vuruyor. Sakın gitme.
Oğlum bana hiç kimse öldüremez lan.
9600 vuruyor.
Hiç kimse öldüremez beni.
Oğlum Colt 9600 vuruyor.
Gelin lan buraya. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? İndirin silahlarınızı. İndirmesinler. Hadi indirmesinler.
Abi ben gidiyorum. Patron ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Git git oğlum gitsene.
Allah
O sırada Allah!
aldım. Abi aldım.
<laughs> Havada öldüm ha. <laughs> Havada öldüm ha.
Adam 600 vurdu. 6000 vurdu la.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın.
Halim git bari.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.